Evet, Cami-i Şerif'in içindeyiz. Hemen sağ tarafta mahfil. Önümüzde bizi karşılayan 3 ana kubbesi olan bir yapıyla karşı karşıyayız. Hanımların namaz kılma yeri ahşap. Orta tarafta bir müezzin mahfili var. Tıpkı Eyüp Sultan tarzında gibi görünüyor. Ama asıl müezzinlerin kullanmış olduğu mekan <clears throat> caminin merkez noktasında olan şu gördüğünüz müezzin mahfeli. Caminin içi erken dönem süslemelerle bezeliyken sonraki dönemlerde farklı süslemeler getirilmiş ve Balkan işi daha çok çiçek ve desen motiflerle süslenmiş. Burada son derece kibarca yerleştirilmiş bir kürsü, vaiz kürsüsü. O da oldukça güzel süslenmiş boyalarla. Bu tarafta müezzin mahfeli, hemen önümüzde yine minber. Üsküp'teki camiyi andıran bir minber. Burası yine aynı şekilde güzel bir mihrap ve mihraptaki niş oldukça hoş bir şekilde bizi karşılıyor. Yukarıya doğru baktığımız zaman Ayetül Kürsi'nin yazıldığı bir, gördüğümüz şekilde ışık biraz tabii ki bizi engelleyebilir. Ayetül Kürsi'nin yazıldığı bir kuşak yazısı, kubbedeki yazı da İhlas-ı Şerif. Cami-i Şerif'i şöyle geniş perspektiften bakmaya çalıştığımızda hemen kıblenin sol köşesinde Sultan Mahfili görüyoruz. Burada sultan geldiğinde sultan kılar. Bunların bir bölümü güvenlik nedeniyledir. Sultanın olmadığı zamanlarda bölgenin yöneticisi olan vali veya paşanın namaz kıldığını biliyoruz. Burası gördüğünüz şekilde son derece güzel sultan mahfilli bir cami olarak önümüzde duruyor. Şöyle cami-i şerifin içini sağıyla soluyla bir göstererek sizlere çıkış kapısına kadar refakat etmeye çalışalım. Evet. Sağda ve solda Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman edenler yazan ayeti kerimeler. Evet. Yine farklı ayeti kerimeler. Burada Allah-u Zülcelal'in isimleri, sıfatlarını görüyoruz. Nihayetinde kapının çıkışında Caminin ne zaman kim tarafından nakşedildiğini anlatan bir nakış kitabesi var. Orada bize bu bilgiyi verirken Mustafa Çelebi'ye ait bir hizmet olduğunu da ifade ediyorlar. Böylece caminin nakkaşını da Mustafa Çelebi olarak görmüş olduk. Fırsatınız olur Bulgaristan'a gelirseniz Filibe'yi ihmal etmeyin. Bu cami-i şerifte de iki rekat namaz kılarak ata yadigarı bu güzel mekanı ziyaret etmiş olun. Şimdi sizleri mihraba doğru şöyle kamerayla baş başa bırakalım.